Son hikayemi paylaştıktan sonra telefon geldi. Bir saat görüştüm. Bir saat içerisinde telefon görüşmesi yaptım. Bir de koçluk yaptım yani. Şimdi niye yoğun? Ona açıklık getireyim. Çok sormuşlar. Geçen gün paylaştım. 10 günlük maratonlarda kişisel koçluk yapıyoruz diye. Ne yapıyorsunuz, ne söylüyorsunuz diye. Öncelikle bu 10 günü nasıl geçiriyorlar? Bunun bir şeyini yapıyoruz katılanlara. Birkaç defa katılanlara nerede hata yapmışlar, sonuç durmuş mu, ilerlemiş mi, gece atıştırmaları var mı? Bunlara bakıyoruz. Ama besin gruplarını öğrenmelerini istiyoruz. Yani protein nedir, karbonhidrat nedir, neyi neyle yerken neyi seçmesi gerekiyor, tüm bunları bilmesi gerekiyor. Ve her maratonda katılanlara mutlaka bunu yapıyoruz. Özellikle yenilere mutlaka mutlaka yapıyoruz. Ve bir de ayrıcalıklı müşteri olan avantajlara ve distribütör avantajları nedir? Bu fark nedir? Bunu anlatıyoruz. Herbalife'a bana başlamak istiyorum diyen, mesaj atan ya da işte bir şekilde ulaşan ya da eğitim videolarımı görüp benimle çalışmak isteyen, koç olarak beni seçen, YouTube videolarımı görüp beni seçen kişilerin başlangıcında ben de hep ayrıcalıklı müşteri olarak başlıyor. %15 ile %35 arasında indirim dilimi var. Bu bir ürün yelpazesinin şeyini belirliyoruz ve seçiyoruz. Ama minimumda shake, çay, aloe ile başlıyor. Seçtikten sonra bu koçlukta işte bu avantajlı, ayrıcalıklı üyeliklerin avantajları nedir? Bunu anlatıyorum. Bu hakları nedir? Bunu bilmeleri gerekiyor. Bir de bizim çok özel, çok özel destek puan sistemimiz var. Bundan bahsediyoruz. Bu görüşmelerden bir de tabii girişimcilik yönünü değerlendirmek isteyenler çıkıyor. Bu fırsatları, bu avantajları görünce yapmak istiyorlar. Ekstra gelir elde etmek istiyorlar. Kendilerinde ulaşmak istedikleri hayallerini burada yapabileceklerini inandıklarında gerçekten bu yola çıkmak istiyorlar. İşte bunun için de bu akşamla alakalı bir avantajlar olacak. Özel bir akşam olacak. Orada bunları anlatıyoruz. Bunun tarihini bildireceğim zaten tam olarak. Çünkü çok sayıda kaptan adayı arıyoruz şu anda. Maraton gruplarında gerçekten yetişemiyoruz. Çok sayıda insana ihtiyacımız var. Yetiştirmek üzere, kaptan adayı olarak yetiştirmek üzere bir meslek öğretiyoruz aslında. Bu yolculuk üye olarak başladığı bu yolculukta kaptan olarak devam ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.